Bir gün bir kişi Tanrı ile röportaj yaptığına dair bir rüya gördü. Zamanı geldiğinde Tanrı gülümseyerek ona sordu. "Benimle röportaj yapmak ister misin? Eğer vaktin varsa," diye cevapladı kişi. "Benim zamanım sonsuzluktur. Sorabilirsin." İlk soru şuydu. İnsanlıkta seni en çok şaşırtan nedir? Tanrı cevapladı, hiçbir şey beni şaşırtmaz. Çünkü çocuklarımın her birini tanırım. Ama beni üzen şey, çoğu zaman kendi mutsuzluklarını kendilerinin yaratmaları ve kararlarının sorumluluğunu almak yerine onları cezalandırdığımı söyleyerek beni suçlamalarıdır. Bu nasıl oluyor? Diye sordu kişi. İnsanlar büyümek için sabırsızlanırlar. Ama sonra tekrar çocuk olmak isterler. Sağlıklarını para kazanmak için feda ederler ve sonra sağlıklarını geri kazanmaya çalışmak için paralarını harcarlar. Gelecek için o kadar endişelenerek yaşarlar ki şimdiyi yaşamayı unutur ve böylece ne bugünün ne de yarının tadını çıkarabilirler. Hiç ölmeyecekmiş gibi yaşarlar ve hiç yaşamamış gibi ölürler. Kişi sessizce düşündü ve sonra sordu. Hangi hayat derslerini öğrenmemizi isterdin? Tanrı sevgiyle cevap verdi. Kimseyi sizi sevmeye zorlayamayacağınızı ama sevilmeye izin verebileceğinizi öğrenmenizi istiyorum. Eşyaların değerinin sahip olduklarınızda değil, hayatı kiminle paylaştığınızda olduğunu keşfetmenizi istiyorum. Kendinizi başkalarıyla kıyaslamamanızı, çünkü gerçekten zengin olan kişinin en az şeye ihtiyacı olan kişi olduğunu öğrenmenizi istiyorum. Birini incitmenin saniyeler sürebileceğini ama o yarayı iyileştirmenin yıllar alabileceğini anlamanızı istiyorum. Gerçekten affetmeyi öğrenmenizi istiyorum. Bazı insanların sevdiklerini ama duygularını göstermeyi bilmediklerini öğrenmenizi istiyorum. Ve paranın çoğu kişinin sandığı kadar değerli olmadığını bilmenizi istiyorum. Ayrıca iki kişinin aynı şeyi farklı şekillerde görebileceğini ve bunun tartışmak için bir sebep olmadığını anlamanızı da isterim. Ve en önemlisi, her zaman yanınızda olduğumu bilmenizi istiyorum. Bunun üzerine kişi sordu. Mutlu olmak için doğru şeyi yaptığımızdan ve her zaman bizimle olduğundan nasıl emin olabiliriz? Tanrı cevapladı. Bu çok basit. Yasalarım her birinizin vicdanına yazılmıştır. Bu rüya, kendi vicdanınızla yapılan samimi bir diyalogtur. Bununla birlikte, kişi uyandı ve Tanrı'nın her zaman orada, herkesi iyilik yoluna yönlendiren içsel sesinde olduğunu anladı.